Unutulmaya yüz tutmuş Elazığ'ın yöresel lezzeti olan domates unu, kadın eli değdi, sebze kurudu, domates un oldu projesiyle Türkiye'nin dört bir yanında tanıtılacak. Proje, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Eğitim, Yayın ve Yayınlar Dairesi Başkanlığı desteğiyle Elazığ İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nce yürütülüyor. Merkeze bağlı Hankendi köyünde kadın çiftçiler yetiştirdikleri domatesleri kurutup öğüttükten sonra kuru reyhan, nane, kekik, maydanoz ve biber gibi çeşnilerle tatlandırarak domates ununa dönüştürüyor. Yöre halkınca eskiden taş el değirmenleriyle öğütülerek hazırlanan domates unu artık teknolojik makineler kullanılarak üretiliyor. İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Turan Karahan, projeyle amaçlarının Elazığlılarca kullanılan bu lezzeti hem Türkiye'ye tanıtmak hem de kentteki kadın girişimcilere yeni bir kazanç kapısı oluşturmak olduğunu söyledi. Karahan, proje kapsamında düzenledikleri İşkur destekli mesleki eğitim programına katılan yirmi kadın çiftçiye birer dekarda domates fidesi ve makine desteği sağladıklarını ifade etti. Karahan, hasat edilen domateslerin güneşte veya fırında kurutularak nemi alındıktan sonra öğütme makinesinde öğütüldüğünü ve una dönüştürüldüğünü belirtti. İl Müdürü Karahan, geçmişte özellikle kırsal kesimde yaşayan yöre halkı tarafından kış aylarında çorba ve yemeklerde kullanılmak üzere hazırlanan domates ununun Türkiye'de pek bilinmediğini anlattı.
Atalarımızın yoğunluklu olarak kullandığı ve e, sofralarında yer verdiği bu geleneksel ürünümüzü biz tekraren Elazığ'ımızın Hankendi beldesinde tekrar hayata geçiriyoruz ve unutulmuş olan bu, bu tadı yine Türkiye'nin bütün her yerinde sofralarda yer almasını sağlayacağız.